Biz de göreceğiz.
Bodrum ve Manisa'da düzenlenen eş zamanlı uyuşturucu operasyonunda 800 gram esrar maddesi, 27 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Olayla ilgili 4 kişi gözaltına alındı.
Bunlar da şöyle bir verelim işte.
Alınan bilgiye göre Muğla İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Manisa ve Bodrum'da sokak satıcılarına yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda AC isimli kişinin çevre illerden uyuşturucu madde temin ederek Bodrum'daki eğlence mekanlarına getirerek piyasaya sürdüğü tespit edildi. Operasyonda kullanıma hazır hale getirilmiş 800 gram esrar maddesi, 27 adet uyuşturucu hap ele geçirildi.
Bunlar.
Polis, şahsın ifadesi doğrultusunda olayla ilgili olan HP, MK ve AK isimli 3 kişiyi daha gözaltına aldı. Şahısların emniyetteki ifade işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilecekleri öğrenildi.